Tuşa bak. Benim bugün birlikte bebek sesi oynayacağım. Bebeğim.
Tamam.
Evet, sen de orada bitti. Sen de o bana öldür ver. Oo, renklerime de bakın arkadaşlar. Bakın ne kadar büyüyorum. Bak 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 bak. Gördün mü sende bu var mı? Ha ha ha. Noobsun sen. Noobsun. Bunu satın alayım mı? Bu videoya like atmazsanız satın alacağım. Atmadınız, alacağım satın. Veya şimdi değil. Neyse hadi bakalım oyuna başlayalım. Evet bir buraya. İyi tamam başlayalım. Veletler ben sizi yeneceğim. 10 10 10 puanım. 10 10 10 10 10 puanım. Evet yürüyeyim bakayım. 8 çıktı. 1 2 3 4 5 6 7 9. Bakın ne kadar da güzel İngilizcem var. Şimdi buna kaç çıkacak bakayım. 9 çıktı. 10, 20, 32, 25, 22, 25, 24, 27.
Ya şuraya gitti. Buna gelseydi yıldızlar dururdu. Buna gelirse yıldızlar durur.
Evet, yeşil noob, ağla noob, noob, noob yeşil, noob yeşil, noob yeşil. Moy inşallah sana kötü çıkar. Ha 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 kötü çıktı. Karton kafayı Moy. Moy niye yumruk atıyorsun ya? Yazık adama ya. Canı acıdı adamın. Evet oyunumuzu oynayalım hadi bakayım. Hopçı yapayım yapayım. Çık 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 çık. Ben kırmızı oynayayım bu arada arkadaşlar. Bakın 16, 17, 18. Oo ben puyoyum ya. Hepiniz noobsunuz değil mi? Ben puyoyum çünkü. Ben puyoyum. Al sana yeşil uçak, al sana kırmızı uçak, al sana, al sana, al sana. Hepiniz oynayacağız. Bugün bebek sesiyle oynayacağım. Arkadaşlar da bebek sesi konuşmayayım. Bebek sesi konuşmuyorsam önemli bir şey diyorum. Ne katın, abone olun. Bir de bildirimleri açın. Ve artık beni bir abone olun. Bana bir abone olun. Beni bir abone olun ne demekse artık. Uçağımın arkası... Ben bacot kaybediyorum sanırım. Uçağımın arkasından bir şeyler çıkıyor. Yorumlara bebek Emre yazmayı unutmayın. Ve ben kazandım. Gördüğünüz gibi sinema gözlüklü Ahmet Gı. O araba geldi bana. Arabayım ben. Araba gibi uçuyorum gidiyorum.
Arabayım ben. Arabamı mı kullansam? Kullanayım hadi hadi, kıyamadım, hadi kullanayım. Oo, şurada bir şeyler var, şu var, bu var. O çarpı ne kardeşim ya? Öldük mü biz ya? Çanyı vurdu şaja. Ölmedim mejaya. Mını mını mın mını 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 mın mını. Arkadaşlar mavi de öldü. Sanırım kendisi kafayı yemiş. 1 2 3. Vur ona. Aferin. Ama yine de o da hasar yedi. Mor. Vur ona ve öyle git. Vuy vuy vuy. Ya niye vurmuyorsun? Kafayı mı yedin sen? Vay. En sevdiğim oyun. O hemen kazanmayayım. Birinci olmayayım. Ben bu oyunda çok proyum sanayım. Aa! Baba baba hemen şuraya koş koş koş. Tamam koştum. Baba baba hadi bakayım yeşil. Sen koş, ben burada izleyeyim seni. Ah. Aa, ben yine benim yanıma çık. Aa! Ölüyordum ya. Görmedim bir an. Yeşil öyle artık sen de ne puyo çıktın ya. Ha öldü, ben puyoyum, ben kazandım. Hehe. Video çok uzun olmasın, sonra yayınlanmıyor. Birinci oldum ve yine araba geldi. Vallahi Bugatti miyim ben ya? Habire de Bugatti geliyor ya. Ferrari gelsin bir kere de ya. Adamın yanında patlatsaydım. Neyse. Gittim artık yiyeyim. Vıt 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 vıt. Oylara bakmak için değil miydi? Yorumlara yazın. Yoksa adam patlatmak için miydi? Neyse. Oo, çok güzel bir yere geldim. Hiçbir şey var. Hadi bakalım. Hapse yapacağı nasıl yapayım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pisten. Hadi bay bay.